Merhaba, hoş geldiniz kanala. Bir önceki videoda kendini sevmekten bahsettik, öz şefkatten bahsettik ve bunu hayatın her alanına taşımaktan bahsettik. Şimdi bu konuyla ilgili bizi aslında temelde tutan bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Bu içimizdeki çocuk kavramı sevgili dostlar. Çok duyuyorsunuz, benden çok duyuyorsunuz, çeşitli öğretilerde çok duyuyorsunuz, psikolojide çok duyuyorsunuz. İçindeki çocuk, içsel çocuk, iç çocuk artık nasıl kullanılıyorsa neden önemli ve neden bizim hayatımızda bu kadar belirli noktaları tutuyor? Çok kısa bunu size anlatacağım ve birkaç tane de ne yapabilirsiniz kendi başınıza içinizdeki çocuk için bunları konuşacağız. İçimizdeki çocuk hepimizin içinde ilgi bekleyen, kendini güvende hissetmek isteyen ve ihtiyaçlarını bağıra çağıra söyleyen aslında bir iç çocuk var. İçimizde bir çocuk var, bir genç kız var, bir genç erkek var, bir bebek var ya da neyse birçok yaşlarınız var aslında bunu size söylemek isteyen. Büyürken 0-6 yaş ya da daha ileri yaş ya da ergenlik döneminde neyi ihtiyaç duyduysa ve alamadıysa önümüzdeki yaşamında bunu arıyor ve bütün ilişkileri, bütün hayatının temeli aslında bunun üzerinde dönebiliyor. Dolayısıyla tüm bu öz sevgi, öz şefkat, öz değer kavramları gidip o küçücük çocuğun omuzuna, sırtına yerleşiyor. Ben neden içimdeki çocuğu tanımalıyım? Olur mu öyle şey? Falan gibi tepkiler duyabiliyorum. Bir durun, bir düşünün. Sen büyürken, büyüdüğün ailede, ergenliğini geçirdiğin ortamda sana bir şeyler öğretildi. Ailen tarafından, toplum tarafından, bazı otorite figürleri tarafından. Bazı şeyler yasaklandı, bazı şeyler yapıldı ya da yapılmadı. Sen büyüdüğün evdeki sevgi kavramıyla şu anda hareket ettiğini fark et. Büyüdüğün evdeki öfke kavramıyla şu anda hareket ettiğini fark et. Ve içindeki çocukla tanışmaya niyet et öncesinde. Ne demek büyüdüğün ailedeki sevgi kavramı? Eğer sevgi eşittir birbirine sarılmak inancın varsa, annenle baban birbirine sarılıyorsa, birbirine güzel şeyler söylüyorsa, iltifatlar ediyorsa, bir yemek masasında yemek yiyorlarsa, birbirlerine saygı duyuyorlarsa, sevginin saygıyla bir arada olduğunu sen formatlamışsındır. Ama evde çok yüksek sesler varsa, çarpılan kapılar varsa sevgi eşittir öfke, sevgi eşittir çarpılan kapılar formatını zihnine koymuşsundur ve ileride yarın öbür gün büyüdüğünde hayatına gelecek insanlar da Sevginin ispatlanması için bunu ararsın. Bu çok basit bir örnek. O yüzden biz büyürken ve ergenlik dönemimizde hangi kalıplarla tanıştırıldığımız çok önemli. Hangi kalıpları formatladığımız çok önemli. Ve diyorsun ki çarpılan kapılar eşittir sevgi ve bu da benim konfor alanım. Ve dolayısıyla oraya dönüyorsun ve hayatında onu arıyorsun. Çok basit anlatıyorum. Dileyen bunu detaylı olarak birçok yerden zaten okuyabilir ya da öğrenebilir. Benim de yapmış olduğum bir söyleşi var. Mümkün Dergi'nin ile yaptığım sevgili Dilara Duman'la. Orada da iç çocuğu bayağı bir anlatmıştım. Ama sen şu anda bu videoyu dinlerken neden bunun karşına çıktığını bir fark etmeye çalış. İçindeki çocukla tanışmanı öneriyorum. Çünkü hayatımdaki bütün ilişkilerimde, özellikle romantik ilişkilerde içimdeki çocuğun ihtiyaçları benim için belirleyici bir alan sunuyor. İçimdeki çocuk konfor alanını arıyor, alıştığı adamı arıyor, alıştığı eril enerjiyi arıyor, alıştığı dişil enerjiyi arıyor ve hayatına bunları çekiyor ve sonra da diyor ki neden hep aynı tip insanlar benim hayatımda? Kendi içindeki çocuğu tanımadan kendi ilişkilerini yönetmek hayatta çok da mümkün değil. Peki ne yapacağım? Çok konuştun hocam. Peki ne yapacağım? İçindeki çocukla tanışma niyetini koyacaksın önce. Yani her şeyin başı niyet arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Niyeti koyduğunuz zaman hem frekansınız yükseliyor, hem sisteminiz aslında biraz da buna ayarlanıyor ve böyle önünüzde pıtır pıtır alanlar açılmaya başlıyor. Enerjetik olarak da destek de alıyorsunuz. Ruhsal alemden de destek alıyorsunuz. O yüzden içimdeki çocukla tanışmaya diye önce bir başlayın. Yani benim atölyelerime, seminerlerime ya da seanslarıma katılmadıysanız eğer, içinizdeki çocukla tanışmıyorsanız eğer sadece bir başlayın. Önce bir niyetinizi koyun, sessiz bir alana geçin. İçimdeki çocukla tanışmaya niyet ediyorum. İçimdeki küçük kız çocuğuyla tanışmaya niyet ediyorum. Küçük erkek çocuğuyla tanışmaya niyet ediyorum. İçimdeki ergenle tanışmaya niyet ediyorum. Bir çocukluk fotoğrafını bulabilirsiniz. Kendinize ait bir çocukluk fotoğrafınızı bulabilirsiniz. Onu karşınıza koyabilirsiniz. Ve onunla ilgili küçük bir gözlerine bakıp, kıyafetine bakıp, o anda ne hissettiğinizi, o anda neler olduğunu bunları oturup yazabilirsiniz. Ve bir yandan da onunla karşılıklı diyalog kurun. Nasıl diyalog kurabilirsiniz? Meditasyonla yapabilirsiniz. Fotoğrafa bakarak yapabilirsiniz. Bu bir yöntem. Fotoğrafa bakıp ne hissettiğini anlamaya çalışın. 3 tane temel vardır iç çocukla meditasyona, ya daha doğrusu tanışmaya geçmekte. Birincisi onu görmek, Onu görmek ve duymak ve kabul etmek. Yani karşısına geçip onu anlamaya çalışmak. Ne hissediyor, ne yapıyor, ne hissetmiş olabilir, o anda ne düşünmüş olabilir? İkincisi onunla iletişime geçmek. Ben buradayım, senin için buradayım. Tamam mı? Ve artık sorumluluk bende tavrında durmak. Ve üçüncüsü onu koşulsuz sevmek, kabul etmek ve güvende hissettirmek. Yani gözünüzü kapatıp bu resme baktıktan sonra gözünüzü kapatıp o halinizi karşınıza alıp onunla konuşun. Ne hissettiğini anlamaya çalışın. O yaştaki halini, o duygularını kabul etmeye çalışın. Gözlerinin içine bakın ve ona en nihayetinde deyin ki artık bu hayatın sorumluluğu bende. Artık bu ilişkilerin sorumluluğu bende ve güvendesin. Ona sarılıp onu güvende hissettirin. İlk zamanlarda karşınıza gelmeyebilir, size sarılmayabilir. Gözünüz kapalı, açık, meditatif halde değil, hiç fark etmez. Siz bu niyetinizi koyun ve bir defteriniz olsun tabii. Belki ona mektup yazmak istersiniz. Yani 5 yaşındaki Ceyda'ya, 48 yaşındaki Ceyda bir mektup yazmak isteyebilir. Ya da ondan gelen bir mektup, yani bir ileri seviyede onun bana bir mektup yazdığını düşünebilirim. Aramızda ebeveynler var, ebeveyn olmayanlar var. Bir çocuğun korktuğu zaman, üşüdüğü zaman, kendini güvende hissetmediği zaman ne kadar kötü olduğunu bir gözünüzün önüne getirin küçücük bir çocuk. Çünkü bütün olayı güvende olmak. Yani hala işte 0-6 yaş kök çakradan yayın yapıyor orada ve tek konusu güvende hissetmek. Esas olayı güven. Dolayısıyla o halinize sürekli buradan en azından güven gönderin, sevgi gönderin. Güvende olduğunu hissettirin ve sorumluluğu üstünüze alın. Tamam mı? İlk yapacağınız şey bu. Onu koşulsuz sevdiğinizi anlatın, sorumluluğunuzu üstüne alın ve onu kabul edin ve onunla bütünleşin. Bu bir yöntem. Yine aynı şekilde aynaya çalışmasını önerebilirim. Aynanın karşısına geçip gözlerinizin içine bakıp içinizdeki o küçük kız çocuğunu, erkek çocuğunu, ergeni görmeye çalışın. Bir süre sonra göreceksinizdir. Yine yöntem aynı. Onu kabul edin, sarmalayın, güvende hissettirin ve sorumluluğu alın. Sorumluluk almak hayatımızda çok önemli. Ve ona mektup yazın. İçinizdeki çocukla barışmaya. Peki ben bunları yaptım, ne olacak? Orada fark edeceksiniz, şunu fark edeceksiniz. Neleri almışsınız, getirmişsiniz. Kendini neden güvende hissetmediğine dair size bilgi gelecek. Bunları not almanız çok önemli ve bu kalıpları hayatınızda yaşıyorsunuzdur ya da yaşatıyorsunuzdur. İleri seviye çalışmalarda elbette bir profesyonelle çalışmanızı önereceğim. Bizlerle işte seans ya da atölye gibi. Ama ilk önce bu videoyu kapattıktan sonra bir çocukluk fotoğrafını bul. Şöyle 0-6 yaş arasında. Bir onunla Yüz yüze bak, bir tanış, bir konuş, bir notlar al, onunla bir hemhal ol diyelim. Yani ona güvende hissettir, ona sarıl ve onu al, bugüne getir, kendi içine koy ve onunla sürekli iletişimde olmaya devam et. O zaman zaten bütün ilişkinde, onunla olan ilişkinde düzelecek. Onu sürekli sevdiğini, onu güvende hissettirmek için elinden geleni yaptığını söylemeye devam et. Yazabilirsin, aynaya söyleyebilirsin, hepsini yapabilirsin. İleriki videolarda biraz daha ileri seviye teknikleri de konuşuyor olacağız. Bütün içimizdeki çocuklara keyif, huzur, güven vermeye devam edelim sevgili dostlar. Lütfen abone olun ve kanalı takip edin. Çok sevgiler.